Yalnızlığınız Allah'la vuslata dönüşünce diyorsunuz ki yalnız, teker teker değil, hepiniz birden gelin. Hepiniz bir anda tuzaklar kurun. Ama unutmayın, ben burada yalnız olsam da, ben burada bu mücadeleyi tek başına versem de, bilin ki benim bir sahibim var, benim bir malikim var. Yer ve göklerin sahibi Allah Azze ve Celle'ye tevekkül ettim. Müslümanda yalnızlık olmaz. Müslümanda çaresizlik olmaz. Belillahu mevlakum. 15 asırdır farklı cephelerde Moğolların, Haçların saldırıları, hücumlarından sonra bu ümmet her defasında ayağa kalktıysa, her defasında yeniden varoluş destanları yazdıysa, bunların arkasında bu ayet-i kerimenin o müminlerin, Müslümanların yüreğine dokunması var.